Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Silahlar sadece kahramanlar asla sözünden dönmez.
İlk kan. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Küstahlığın affedilecek gibi değil. Beni hiçbir şey korkutamaz.
Katledildi.
Daha fazla.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Mutluluk içimizde. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Sadece mızrağım ve ben.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Katledildi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Geri çekil ya da öl. Karar senin.
Kana susamış. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Saldır. Takımın bir kule üçte üç.
Güçlü ve dürüst ol.
Buraya kadar. Kana susamış.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Bir şehir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Seri katil. Buraya kadar. Düşman üçte üç attı.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Buraya kadar. Düşman manyak geri çekil. Tamam.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Buraya kadar.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
İkide iki. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Silahlan ve yanımda kal.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katletti. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Manyak. Rakip katledildi. Vahşi. Rakip katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Zafer.